Arkadaşlar, ben Barış, bugün sizlerle bir parkur haritasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Yusuf var. Steve Yusuf.
Ya ben niye Steve'im?
Her neyse, dur lan, gitme hemen. Mouse must be on. Welcome to Candleland Parkur'a. Hoş geldin Candleland Parkur'a diyor. Kaç oradan. Kurallar: I don't kill but you punish stuff, bilmiyorum, anlamadım. Her şey burada chestler var. İçinde bir şeyler var ama biz almayacağız. Gelsene geri, öl lan, öl öl. Aferin. Hadi başlıyoruz Yusuf. 1 2 3.
Bekle, ay yanlışlıkla. Ya oğlum bir dur ya, tam başına. <laughs> Ya vuran şerefsizdir, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Az önce parkuru denedi, o yüzden iyi oynuyor bende.
Allah. Her neyse. Devam. Hadi. Tek blok koymuş ya.
Video, video.
Abi zıplamadı.
Yes, ben yaptım.
Kasmaz tabi seni de.
Allah, ben var ya burada düşerim.
Arkadaşlar, videolar 720p olarak gelecek.
Abi düşüyordum. Minecraft sahasının buguyla beraber.
Baba tamamdır. Hop hop hop. Burada arkadaşlar şöyle dümdüz giderseniz hiç zıplamaya zaten gerek kalmıyor. Bu manyak zıplıyor. <laughs> Bu benim ikinci videom arkadaşlar. Kanalımın ikinci videosu, çok heyecanlıyım yani, güzel bence.
Oo, ben bitirdim map'i.
Abi çok az şu anda, dur. Çıkamıyorum.
Ben map'i bitirdim.
Bekle lan. Kısacık mıymış?
Aa, burada kapışacağız. O kılıçları almamız lazımdı.
Hayır.
Evet.
Kapışmayacağız. Ya yapma. Buran şerefsizdir dedi arkadaşlar. Gördüğünüz ne kadar şerefsiz bir insan. Görüyorsunuz yani. Check out my YouTube channel, Candleland Parkur Part 2 coming. Son. YouTube name is Joseph Parker. Kaç oradan?
Al telefon kapan.
Deadly Joseph H'ye teşekkürler. Kapandı mı telefon?
Aha.
S. Arkadaşlar şimdi Yusuf gitti artık. Telefonun şarjı bitti full. Yani %0.
Aynen.
Şerefsiz skeletonlar çıkıyor lan burada. Burada bence skeletonları öldürecektik.
Skeleton. Ama senin kılıç sıfır mı?
Her neyse arkadaşlar, ufak bir hatırlatma. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.